Evet. Öncelikle tüm şehit olan gazilerimizi ve rahmetle kavuşan yakınlardaki tüm şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Saygıdeğer Antalyalar, kıymetli Hazırol, değerli basın, değerli ilçe başkanları, değerli siyasi tüm arkadaşlar. Mevcut bulunan Okullarda Hayat Boyu Eğitim Federasyonu Genel Başkanı olarak tüm yönetim kurulu adına ve buradaki mevcut yönetim kurulu adına hepinize saygı ve sevgilerimle hoş geldiniz diyorum. Hepinize selamun aleyküm diyorum. Bu kutsal çıktığımız bu yolda malumunuz Türkiye'de olur olmaz içeride ve dışarıda olumsuz birçok hadiselerle içli ve dışlı yapmış olduğumuz çalışmalarımızın bir tanesi örneği budur. Evet, Türk gençliğinin geçmişe ait olan milli değerlerini ve ruhunun tekrardan harekete geçirilmesi için federasyonumuzun yapmış olduğu gençlikler üzerinde değerlerimizin değer içerisinde olan milli değerlerimizi yaşatmak adına çocuklarımızı kötü alışkanlıklarda alıkoymak adına yaptığımız birinci derecede çalışma yol haritasıdır. Evet, bu yol haritasında ne var? Başta okuma yazma olmak üzere, kimsesiz çocuklar, ilköğretim ve lise, ortaokul öğrencilerimiz olmak üzere bunların genel anlamda mesleki itibarlarını kazanmaları için yapmış olduğumuz bu güzel çalışmayı sizler gibi kamu kurum ve kuruluşlarımızın ve devletimizin dirsek temas halindeki yapmış olduğumuz bu çalışmayı burada da bugün Antalya'da güzel bir ilçemizde şubemizin açılmasından dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Emeği geçen tüm başkanlarıma ve tüm Antalyalı halkına, aziz milletimize şükranlarımla tek tek teşekkür ediyorum. Projemizin içeriği çok dolu. İsmi üzerinde. Bir insanı hayata kazandırmak amaçlı bütün arkadaşlarımızın üzerindeki kendi bilgi ve birikimlerini bir başkasına vermesi için çok önem arz eden bir konudur. Malumunuz, herkes kendi hanesinin içerisini tertemiz süpürürse, kapının önünü tertemiz süpürürse, bu ülkede ne aç susuz kalan olur, ne de anti terör diye bir nalet olasıca o yaşantı içinde zihniyet bozuklar olur. Bunun için de değerli arkadaşlar, hepimizin birbirimize ihtiyacı olan ne varsa bunu vermek kaydıyla bu federasyonun Türkiye'nin 81'ini yaymış olduğu bu çalışmayı hepinizin gönül esasına göre bunu özellikle Antalya'da başlangıcını yapan saygıdeğer Teşkilat Başkanı Mahmut Elma ve Değerli başkanım, Meryem Elmas Başkanımı tekrardan tüm yönetimini tebrik ediyorum. Sizler gibi duyarlı, aziz dağ arkadaşlarımın da bu olaya sahip çıkması bizim hepimizi mutlu etmiştir. Tüm teşkilatım adına tekrardan şükranlarımla teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Biz Türkiye'liyiz. Biz başka sivri uçlu değiliz. Türkiye'nin içindeki her arkadaşımızı topluma ve hayata kazandırmaya mücadelemiz devam edecektir. Bundan sonra da herkesi bu göreve elini taşın altına koyması için gönül esas birliğiyle tüm arkadaşlarımı davet ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.